Efendim merhabalar. İşitme cihazınız kadar cihazı aldığınız işitme merkezi de önemlidir. İşitme cihazınızın markası, modeli ne olursa olsun o cihazı sizin için faydalı hale getirecek olan işitme merkezidir. Birçok kullanıcı, ki belki de siz o kullanıcılardan birisiniz, işitme cihazı aldığında duyma ile ilgili hiç sorun yaşamayacağını düşünür. İşitme cihazınızın vereceği faydayı belirleyen, siz cihazı aldıktan sonra verimini takip eden işitme merkezidir. Başkent İşitme olarak işitme cihazı ile birlikte yaşam kalitenize de dokunduğumuzu açıkça söyleyebiliriz. Cihazı nereden aldığınız ile değil, sağladığı fayda ile ilgileniyoruz. Hem ilk kez işitme cihazı kullanacak olanları hem de mevcut cihazından memnun olmayan işitme cihazı kullanıcılarını merkezimizde ağırlamaktan mutluluk duyarız. İşitin, anlayın, sağlıkla yaşayın. Hoşça kalın efendim.